Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FAKTECH olarak Samsung Galaxy S altı Edge'de öyle bir özellik buldum ki, öyle bir şey keşfettim ki akıllara zarar. Ee, aslında bunu farklı bir cihazda keşfeden bir arkadaşımız, dostumuz var. iphonedo kendisi, zaten bilen biliyor. Apple üzerine çok güzel videolar çekiyor. Şahsen Apple sevmesem de çok fazla izliyorum. O da her ne kadar Samsung'u sevmese de bence bu videoyu izleyebilir diye düşünüyorum. Ee, öncelikle hemen göstereyim. Ee, cihazı. Şu anda elimde bir tane fener var, flash var. Hemen onu kapatmak istiyorum. Kapattım. Bir kenara koydum. Görüyorsunuz yanında sızma yapıyor ışıklar. Allah Allah dedim, bu ne sızması böyle dedim. Bu çerçevenin yanlarında bir sızma var, böyle ışık böyle kayıyor. Sonra bir baktım şöyle dedim, bu beyaz. Aynı zamanda cam dedim. iPhone'un vid-, videosu geldi aklıma. iPad'lerde ve iPhone dört S'te bir, e, beyaz doğdu. O aynı şekilde camdı ve şunu yapıyordu. Alıyordu bir ışığı. Şöyle cihaza tutuyordu ve olay başlıyordu yani. Şöyle göster-, hemen iyi bir yere tutabilirsem. Görüyorsunuz şu anda cihaz bayağı havalı bir cihaz oluyor. Neon efekti kazandırıyor telefona. iPhone'un videosunun ismi de hatta iPad neon efekti olarak geçiyor. Görüyorsunuz bayağı havalı. Arka tarafını deneyelim. Uuu, işte bu ya. Gördüğünüz Samsung yazısı nasıl da şenlendi. iPhone'da her ne kadar bu telefonu sevmese de Samsung'u bu videoyu sevecektir umarım. Yani tekrardan göstereyim. Şöyle. Uuu, uuu, uuu. Yani oldukça enteresan. Ee, sağ olsun iPhone'da teşekkürler buradan bize böyle video, e, gösterdi, böyle bir şey öğrettiği için. Biz de onun katkılarıyla böyle bir şey yapmış ve denemiş olduk. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. FAKTECH Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Twitter, Instagram ve Vine hesaplarınızdan bizi takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.